Kapatmayan.
Traitor'ım.
Yürüyemiyorum. Ha, yürüdüm.
Selamünaleyküm.
Oo Halit kardeşim aleykümselam.
Oo Çağrı kardeşim.
Selamun aleyküm.
Elumizefetule. Elumize ve
S,
Aleykümselam kardeşim,
aleykümselam.
T, A.
hoş geldin.
Ya Halit bak.
Hayatımızın en güzel oyununu oynayacağız, tamam mı Halit?
Ya burada birbirinize vuracaksınız.
Tövbe yarabbim ya.
Ben
Peşimden geliyor ya.
Aynen öyle kardeşim. Teker teker indiriyoruz ipneleri.
Fazla taş yaparsanız bana da verseniz de lan bir tane Batuhan.
Ya Babun T V. Gel kanka, burada iki tane çıkıyor zaten.
Ya Batuhan.
O ben miyim sen? Aa, Oğuz'a vurdu.
Taşımı aldı diye vurdum.
Aa.
Bırak bu işleri, her zaman yaptın.
Benim ağacıma dokunanın annesi babası ölsün. Benim ağacıma dokunanın annesi babası ölsün.
Ya bu da bak ama ya, yapma bunu ya.
Ee, dedim abi.
Çağrı al.
Ya sen kimsin benden önce alacaksın ya Oğuz.
Taş. Ha eyvallah.
Attım oraya Çağrı.
Tamam tamam yeni gördüm. Şimdi traitor olduk arkadaşlar.
Oğlum bu hackerlık ne işe yarıyor ya, ben hacker'ım.
Köylülerin işlerini bozacağız. Onları öldürmeye çalışacağız. Hainlik, itlik, serserilik peşindeyiz yani şu an.
Kimsin?
Oğuz yaptığın iş mi şimdi sen?
Kanka ben babun sandım seni ya.
Kimsin?
Gel şunu beraber yıkak gel.
<laughs> Ya.
Kimsin?
Bayağı yardım ettin ha amına koyayım.
Bir dakika, Streamlabs'i bir yenileyim abi. Bildirim düşmüyor garip bir şekilde.
Lan baltamı düşürdüm.
Kim bilir ne yapıyordun da düşürdün.
Çağrı çıksana, baltamı alayım. Çağrı.
Kanka bir saniye.
Lan yuh, bütün ağaçları kırdın mı?
E, şey Streamlabs'i yeniliyorum da.
Çık da şu baltamı alayım kanka.
Al al bantını.
Ha okey. Teşekkür. Yalan atıyor. Kırmızı telsizden konuşuyor ipne.
Ya monitör niye kapanıp duruyorsun be?
Halit.
Gözünü seveyim
Ya
Yardım edeyim Meteciğim.
ya.
Halit ebeni sikerim bak.
Pardon kanka, vallahi yardım etmek için yaptım.
Halit.
Efendim.
Gel. Ne yapıyorsunuz lan? Aha. Kavga çıktı.
Ya Oğuz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ağaç.
Para bizde sekizinci planda arkadaşlar.
Ba vallahi bu Oğuz'u öldüreceğim ha.
Heh geldi tamam.
Gel gel Halit gel.
Parayla saadet olmaz.
Ben şuradan bir heal alayım, dur kanka sen.
Abi Halit İlan'dan bilerek bana vurdu ya.
Gel gel.
Clytex ikinci ayını kutlamış.
Bana da vurdu oyunun başında.
Clytex'cim hoş geldin. Çok teşekkür ederim. İkinci ayın kutlu olsun.
Allah güzel mi?
Güzel.
Eyvallah. Ne oldu? Niye Hak G G ya?
Kanka.
Hadi abi görev yapalım.
Ha.
Bu oyunda
Traitor'san söyle.
Insta story atmadım evet.
görev yok.
Yarın atarım diye.
Ben şeyim. Identifier'ım. Benim rolüm daha belli değil.
O ne demek ya?
Birisi öldüğünde yerime geçen rolüm.
Sen Metkevo'ya bakma. Metkevo'ya bakma.
Tamam mı?
Ha.
Sarıyım.
Monitör elektriği kesmiyor abi. Monitör ne yapıyor biliyor musun? H D M I'ye geçiyor.
Tamam. Sen kim kullanıyorsan ben de kullanmayacağım.
İşte D V I'ye geçiyor. Ee, başka bir şeye geçiyor.
Haberin olsun.
Anladın mı? Kendi kendine sekme değiştiriyor ve kimde neyde kalırsa ona bağlanmaya çalışıyor. Sonra tekrar H D M I'ye geliyor ve görüntü tekrar geliyor. Kendi kendine açıyor. D, işte D, D V I, H D M I, D P derken böyle tek tek şey yapıyor. En son yumruk atacağım, kıracağım zaten. <laughs> Kırmak istemiyorum ama.
Batuhan az önce bütün dediklerini duydum ben.
Gelseniz de görev yapsak. Gel gel gel. Toplayak görev yapalım ha bak.
Nerede görev yeri? Şurayı açalım, şurayı açalım. Bir kişi daha yok mu?
İki kişi açamayız.
Oğlum bir kişi daha burada, sen birisiyle konuşmuyor muydun?
Batuhan neredesin?
Ben varım ben varım açarız burayı gel.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Gel.
Yok kanka ben traitor değilim.
Ne lazımdı oraya? Oğlum ne lazımdı?
Bilmiyorum ki ben, siz baktınız oğlum. Siz baktınız, ben bakmadım.
Oğuz baktı mı ne lazım diye.
Yok bakmadım da burada bir tane benzin kaldı. Kesin lazımdır.
Bir şey diyeceğim. Batuhan'la Halit baş başa gittiler. Hangisi yalnız gelirse <laughs> anlayın traitor'ı.
Nereye gittiler? Ne tarafa?
Sağa doğru gittiler komple.
Aşağı doğru indiler de şuradan göreve bir bakalım.
Gelin ne aramamız lazım ona
Abi
Yukarıda değil mi?
bakalım oğlum. Bak bir dakika, yer nerede? Yapacağımız yer, tamir yeri nerede? Eskişehir'e gel, bende çiğ börek diyorsun.
tamir yeri nerede? Alo. Gençler.
Bilmiyorum ki.
Bunları öldürsek mi ya?
Oğlum ölüyorum ben yine ya lanet.
Oğlum bana vuruyorsun deli Oğuz ya.
Özür dilerim Çağrı.
Önemli değil. <laughs>
Saldırıyor lan.
Çağrı.
Efendim.
İyi misin?
Çekilsene şuradan. Bir tane deri lazım. Oğlum yanlışlıkla şeye bastım ya.
Aha geldiler.
Efen, efendim şeyden
Ya amına koyayım seni.
Ya.
söyledim. Anlamadılar ama salaklar.
<laughs> Özür
Niye ölmedi lan biri?
Ne istiyormuş baktınız mı?
Görev yeri nerede?
Ya ikisi traitor.
Ya bir konuştuk geldik Mete, abartma be kardeşim ya.
Özel ya Allah Allah.
O, oğlum az daha çakıyorlardı ya.
Ya ikisi traitor ya biri.
Ha ikimiz traitor'ız kanka, gittik özelde konuştuk. <laughs> Allah Allah ya.
Olamaz mı Batu?
Olamaz kanka yani.
Efendim dediğimi duymadılar.
Çağrı.
Mantıklı düşünürsen olamaz.
Beyler
Efendim.
Çekil de vurmayayım bak.
Batu'nun rolü belli değilmiş kanka.
yer nerede? Yer nerede? Tamir yeri nerede abi söylesene.
Tamam mı?
Ha.
Traitor mısın falan dedi.
Ayağının altında kanka.
Ben dedim gel bize katıl.
Ya hadi Batu.
Identificator'mış.
Salak beni söylemeseydin bari.
Bu sa- Yok söylemedim zaten. Dedim ki bunu sonra Batu'yu da öldürüyoruz ama sonra, tamam mı?
Ş- Alo. Çağrı.
Efendim.
Ha?
Çağrı e, tamir yeri nerede?
İşte ben de onu arıyorum.
Gel aşağıda gel. Gel şu salağı öldüreyim gel. Gel burada gel.
Gel gel öldür. Nerede Halit?
Burada burada aşağıda.
<laughs>
Ben hiç güvenmiyorum Halit'e.
Neden?
Kanka ben de varım, bir şey yapamaz.
Çekmiyor.
Elimde. Vurdum mu ağzına?
Aa, ne yapabilirsin ki onunla ya?
Çabuk kanka bak açın, ben üstünde sadece malzeme var içine koyacak.
Cüssemi görmüyor musun? Ay, ay nereden konuşuyorum kafam?
Ne lazımdı Halit?
Kanka on iki tane benzin falan şu, şu mu? Ha basın şuna girelim.
Şu bu mu? Yok.
Evin içine tecavüz hadi.
Açalım.
Sıkıştır, sıkıştır.
Aa, Halit bana vuruyor. Halit bana vuruyor. Abi. Ya ne pislik herifsiniz oğlum.
Bana bana vurma Halit, bir dakika dur.
Aa.
Dur şunu ben cezasını keseyim.
Oğlum.
He, yemek sepeti kazandı demek ha?
Çağrı.
Ha?
Ha? <laughs> Ver lan yemek sepeti parasını. <laughs>
Kanka kanka öldürmeyin.
Halit.
Ben sizin köpeğiniz olurum Çağrı, öldürmeyin beni.
Harbi mi lan?
Köpeğiniz olurum valla yardım.
Dur köpeğiniz olurum diyor.
Valla.
Köpeğiniz olurum diyor.
Oğlum kaldırın beni.
Tamam, bize adam getireceksin.
Kaldırın beni. Tamam adam
Kaldır.
Söz ver.
getireceğim size.
Kopçuk bak bize adam
Söz ver.
Söz söz Allah belamı versin.
getiriyorsun. Tam buraya.
Buna bir tane kırmızı telsiz ayarlayalım.
Allah belamı versin. Ama canım çok az canım.
Tamam. Hadi eve
<laughs> Eve
Ölüyorum. Ölüyorum.
koşun, eve koşun,
gidelim.
Eve götürün beni.
eve koşun.
Bu sahne yaşanmadı bu arada.
Hepimiz öleceğiz burada bak.
Tamam mı Kopçuk?
Beni götürün abi, ben köpeğin. Tamam tamam ben de ben de kanka rahat ol.
Bir kere kişne bakayım.
Bize özel adam çekiyor.
Ama ölüyorum. Hadi.
<laughs>
Oğlum ölüyorum hadi. Çağrı bırakma arkada beni oğlum.
Gel. Oğlum gel
Düşersem kaldır.
Yukarı yukarı gel, burada burada aşağı gel.
gel gel.
Neredesin sen?
Bak ev buradan bu tarafa doğru. Dondum anasını satayım. Burası soğuk ya.
Kanka çok kötü şu an. Öldüm öleceğim ya. Yemeğim de yok bu arada.
Kardeşim.
Şu malzemeleri atayım dur.
Hadi hadi hadi.
Tamam oğlum sakin olun, ölmeyiz.
Ben ölüyorum ben ölüyorum oğlum.
Ne yaptın oraya Yusuf amına koyayım?
Kanka malzeme koyacaktım sizden oldum artık ne yapayım?
Gel gel buradan.
Aa iyi ki gördüm bunu var ya Çağrı. Yemin ediyorum ölürdük ha.
Vallahi ölürdük.
Alo sesime gelin.
Vallahi ölürdük ha.
Oğlum ölüyorum. Aç şu kapıyı.
Tamam tamam.
Tamam geldik geldik.
Oh be.
Aç şu kapıyı mı?
He, kapının önünde korkuluk gibi duruyorsun.
Kim öldü?
Soğuktan ölüyorduk oğlum.
Kanka yemek, can yükseltecek bir şey var mı arkadaşlar?
Şu şişkoya bir şey olmaz.
Hayalleri vardı olmadı. Kevser bebek
Arkadaşlar yemeği olan var mı? Bana bir hibe edebilir mi yemek?
Ya sana kim
Öleceğim.
Var.
neden yemek versin?
on altı yaşındaydı ama beyin
Aa Batuhan veriyor galiba.
Gel gel.
gelişimi bir türlü gerçekleşmemişti.
Yanıma gel.
İşte bakın.
<laughs> Oha.
O bebeği yerinde ziyaret ettik.
Nasıl, nasıl çekiliyor? Var mı lan oyunda öyle bir şey?
<laughs> Al al verdim verdim al.
Hadi göreve gidelim.
Bir dakika daha ben şey yapamadım.
Hani?
Attım yere. Aha Halit aldı. Ayıp.
Halit ya Halit ya.
Sanki.
Hadi hadi.
Abi bak göreve gidelim hadi.
Lan yok, ben elimdeki otu yedim.
Batuhan ne tarafta?
Gelin görev burada. Gel görev burada.
Lan trader şey geliyor.
Şey petrol.
Gel şuradan bir şeyler yüklenelim Çağrı.
Petrol ne oğlum, o benzin lan.
Dur dur tamam.
Ya işte aynı şey.
Şey lazım bana.
Petrol ne? <laughs> Ha burası.
Ne?
on dört tane benzin istiyor beyler.
Anakart.
Haberiniz olsun ona göre.
Bende üç tane var.
Abi lan ona.
Var mı?
Abi benim acil yemek bulmam lazım abi.
Slot, slot için anakart lazım.
Aa. O tam sen bu oyunu oynuyorsun ha. Ben gidiyorum trader drop açmaya.
Slot lazım kanka.
Allah'ım çok zengin olacağım.
Oğlum aşağıda açtığımız yere hiç bakmadık ha. Salak gibi.
Ananı sikim, zehri içtim yanlışlıkla ya.
Ya sen nasıl bir sığırsın ya.
Çıktı. Ayı çıktı bana.
Allah affetsin, şey kutu açıyorum.
Mete beni duydu galiba.
Batuhan'ı çekelim mi lan?
Mete beni duydu. Mete'yi öldürmemiz lazım.
Oğlum nasıl çekeceğiz?
Kutu açarken gördü.
Popçu kullanalım. Çeker o.
Kanka Batuhan'ı da kullanabiliriz.
Bu ne ya? Hiç şey yok. Mekanik scrap lazım oğlum bana bir tane daha ya. Mekanik scrap. Halit öldü mü lan?
Yok kanka.
Bir şey olursa söyle ha. Kimin şüphelendiğini söyle yani. Onu bileyim. Aynen silah silence atıyor. <laughs> Silence atan silah buldum kanka bu arada, haberin olsun.
Kanka bunlar üç kişi oldu burada. Ay tamam tamam.
Bu oyun her türlü bizde ya. Bu Kamiller tek tek öldürürüz.
Aha
Ee,
Ne oldu?
bozdu. Ben yapmadım, Halit bozdu.
ben bozmadım lan. Ne yapıyorsun Oğuz?
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Abi Halid'i öldür abi, Halid'i öldür. İkinci info lan.
Kanka Çağrı Halit Halit.
Scrap var mı?
Halit Halit
Halit mi?
Çağrı Halit.
Halit
Gel gel kanka Oğuz'a.
Belliydi zaten amına koydum.
öldürüyor abi. Gel la buraya.
Kanka ben ne yaptım? Dalga mı geçiyorsunuz?
Bırak bu işleri. Orada kutuyu açtın zaten, Mete geldi infoyu verdi oğlum.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaçma gel.
Mekanik scrap lazım.
Lan ne yapıyorsun lan ver boka.
Mekanik scrap.
Ne yapacağım mekanik scrap'e?
Mekanik scrap istiyor.
Kanka bunları indirmemiz lazım. Mete ile Oğuz'u indirmemiz
Yo, benzin istiyor.
Benzin mi istiyor?
lazım.
O zaman...
Aa bu da bu da şey.
Oğlum mekanik scrap dediniz bana.
Oğuz yat
Aa.
Halit Halit
aşağı.
Ya ne yapıyorsun Halit?
Halit'i öldür.
Ya bana vuruyor kanka.
Lan!
Saldır kanka, saldır kanka.
<laughs> Saldırın saldırın.
Kaç lan.
<laughs> Çağrı sizin olduğunuzu biliyorum kanka.
Sen bir sus. <laughs> Susturdum Kamil. Hop be, kafam rahatladı be. <laughs>
Lan!
Şunu açıyorum yanlış anlamazsanız.
Vurma şerefsiz Halit, vurma.
Ne var, çıktı bir şey çıktı mı?
Allah'ınız var mı lan siz?
Yok yok bir şey çıkmadı.
Ya.
Oğlum niye beni susturuyorsun ya? Bak tripten tribe girdim orada kendi kendime.
Espri falan yapıyor değil mi orada? Çağrı ne bir şey aldın lan? Bizi nasıl aldı ya?
Zehir içen var mı?
Tamam, Muoz'u öldürdük. Kanka.
Bir dakika.
Oğlum siz...
Aha.
Aa. <laughs> Si dedi gitti bak çocuk. <laughs> Oğlum si.
Şunu alın ya. Şu air, traitor airdrop'unu açacağım.
Yukarı gidelim yukarı.
Aa, görevi de bulduk. Tüm görevleri de bulduk ha gezerken. Kanka şunu al kanka. Açma pardon.
Elimde bir şey yok. Ya salak herif bana vurdun yine ya.
Pardon pardon dedim be. Gel şu Traitor airdrop'unu açalım.
Beyler.
Gel Batu gel Traitor airdrop'u aç.
Nerede oğlum airdrop?
Oğlum ben nasıl size dönüşeceğim şimdi? Birinizi öldürmem gerekiyor.
Bak hemen yukarıda. Nasıl ya?
Kanka ölü birinin rolüne bürünebiliyorum ben sadece.
Kanka sakın Batu aramıza girmesin bak.
Ne anlamadım.
Nereye gittiniz lan?
Onu salsana bana, ben açayım lan bir sal.
Batu'yu da öldürmem lazım. Sadece şey aldım kanka içinden. E, Campfire'la ok aldım. Ya köpek geldi yine ya.
Beyler campfire'ı açsanıza. Alo.
Çağrı ölüyor Çağrı.
Sesim geliyor mu?
Batu.
Batu gelsene Batu.
Alo. Alo.
Kanka şu baltanı çıkar vur be adam.
Yok ki baltam.
Batu neredesin Batu? Ah adamsın ya.
Oğlum az daha ölüyorduk, bir de soğuk attı şerefsizler.
Kanka herifler bu anı bekliyormuş amına koyayım ya. Campfire kurdum gel.
Campfire kurdun mu? Güzel. Batu salağı nerede ya?
Oğlum oyun. Amil ya kayboldu. Kanka bir tane et versene lan bana da. Şş.
Kankam bir tane var ki. Karnım aç.
Traitor kardeşine. Traitor kardeşine bir et ver.
Yo, bir tane var. <laughs> Kapan vereyim mi kapan?
İyi güveniyorum. <laughs> Ne alaka amına.
Aa et vardır oğlum bunlarda.
Tamam çıktı çıktı. Bunu pişiremiyoruz ama burada değil mi?
Yok.
Bu da çok saçma mesela.
Eve bir dönmemiz lazım.
Neyse çiğ yeriz artık. Yapacak bir şey yok.
Eve dönelim. Eve dönelim. Kapan kuracağım.
Biz çiğ yemeye de alışmıştık. Hadi go. Kim kaldı şimdi? E Babun'la Batuhan kalmadı mı oğlum sadece?
Aynen Babun'la Batuhan kaldı.
Ne yapalım bunlara?
Şey yaptıralım. Babun'la Batuhan'a versus attıralım. Kazananı da biz öldürelim.
<laughs>
<laughs> Nasıl? Kazananı da biz öldürelim. <laughs>
Çok iyi çok iyi. Evet. Babun! Batuhan!
Canımız daha az ha. Vururlarsa ölürüz.
Bunları bulalım da bunu. Tamam aynen şey yapacağız. Onu halledeceğiz dur şimdi. Babun!
Neredesin?
<laughs>
Babun gel gel.
Ya,
Gel eve gelin eve.
Eve eve gelin eve.
Eve gelen eve.
Herkes eve bir gelsin.
eve mi geliyorsun?
Herkes eve bir gelsin.
Bir konuşma yapacağız abi.
Tamam abi.
Bir şey söyleyeceğim. Innocent'leri reportlayalım abi. Şey yapalım, evden atalım. Burası traitor evi bundan sonra.
Aynen.
Kim kaldı?
Nasıl traitor evi aynen.
<laughs> Kim kaldı?
Babun T V kaldı kanka.
At babunu aşağı.
<laughs>
<laughs> Bu eve Innocent'lar giremez bundan sonra, haberiniz olsun.
Oğlum exile'lasanıza babunu.
Aynen öyle.
<laughs>
Dur Exile.
Oğlum ben de
Lan beni...
Aa!
niye güzel diyorsun?
Oğlum kim kurdu buraya kapanı?
Çağrı'ya ne oldu? Çağrı'ya bir şey oldu.
Birisi patlattı beni, kaldır.
Abi Çağrı ölmüş. Neyle, neyle kaldırıyorsun?
Aa, Babun ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım
Kaldırsana babun eyle.
Kanka F ile, F ile,
oğlum.
Ne yapıyorsun Batuhan?
F ile. <laughs> Gel gel.
Çağrı üzgünüm ama <laughs> kanka senin rolünü almam lazım.
Ya Halit beni öldürüyor Halit.
Geldim.
Rolünü, rolünü almam lazım
Geldim.
Beni öldürüyor, beni öldürüyor.
Halit, o yüzden.
Kaldır beni.
Halit bence ben daha güzel traitorlık yaptım kanka.
Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Bence ben daha güzel traitorlık yaptım.
Batuhan bu yaptığın hareketin bedelini ağır ödeyeceksin bu arada, haberin olsun.
Şimdi beyler biz bir çarede bir karara vardık, tamam mı?
Neye vardınız kanki?
<laughs>
Evet.
Şimdi ikiniz de Survivor'sınız. Biz ikimiz Traitor'ız Çağrı'yla.
Tamam.
İkiniz V S atacaksınız.
Diğerleri öldü. Diğerleri öldü.
Kazanan beni öldürüp şeyimi alacak.
Diğerleri öldü mü? Diğerleri öldü mü?
İyi de bu şey değil ki.
Batu... Ha? Diğerleri öldü kanka, öldü.
O benim rolden değil ki. O benim
O
Öldürdük onları.
rolden değil ki.
ben, ben. Senin rolün ne Çağrı?
Tamam olsun.
Şey? Senin, senin rolün ne?
Kanka bir gelsene babun şuraya.
Batu?
Gel önüme gel, tam önüme gel. Gel. Aha! <laughs>
Bacağım yardım edin.
Hayır hayır öyle vurmak
Yardım
Dur kanka
yok.
edin.
Dur dur.
yardım edeyim.
Vurma. Oğlum vurma.
Dur kanka, vurma.
Kanka yardım et.
Ya sen niye böyle bir şey yaptın?
Yardım ettim.
Direkt.
Ya yapacağın işi sikeyim
<laughs>
Yardım ettim.
ya.
Oğlum bilmiyordum ki bittiğini, ne bileyim lan.
Ya bir zevkimiz vardı, onunla mahvettin ya.
Ya Batu çok adi adamsın ya.
<laughs> O değil de Çağrı'lara yalvardım ama
Batu ya, yemin ediyorum.
Kanka bittiğini
beni kal.
Adi bir adamsın ya.
bilmiyordum vallahi, o yüzden, yoksa öldürmezdim.
Oğlum bu çok kolay oldu ama
Ama beni de
Kanka.
ya.
beni de innocent sayıyor gibi düşündüm bir an.
Aşırı kolay oldu.
Kol kolay bindi ya bayağı.
E kolaydı da Batu sizin tarafı seçince üçe üç kaldık. üçe üçe yani almanız çok iyi.
Babun da bizim tarafımızdaydı oğlum.
<laughs> Babun zaten geziniyor kanka.